Hicretten 1,5 sene öncesindeyiz. Recep ayının 27. gecesi. Bu gecede çok önemli bir mucize gerçekleşecek. O güzel gecede Cebrail aleyhisselam geldi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi Mescid-i Haram'dan alıp Burak'la Mescid-i Aksa'ya götürdü. Oradan da gökyüzünün bilinmeyen ve Allahu Teala'nın kudretine delalet eden alametlerinin birer birer gösterilmesi için semavata çıkartıldı. Sema tabakalarında bulunan bütün peygamberlerle görüştürüldü. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sonra da Sidre-i Münteha makamına götürüldü. Oradan da imkan ve vücub ortasında da Kâb-ı Kavseyn'le işaret olunan makama çıktı. Kendilerine birçok acayip ve garip şeyler gösterildi. Ve bilemeyeceğimiz, hiçbir şekilde anlayamayacağımız bir şekilde mekandan münezzeh olan Allahu Teala'nın bizzat kelamını işitti ve cemali pakini müşahede etti. Bunu anlatmanın hiçbir fani tarafından da imkanı yoktur. Olağanüstü haller gördüler ve aynı gece tekrar evine geldiler. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu sevgili Resulünün zatı ile ilgili Kur'an-ı Kerim'de bunları haber verdi. Miraç mevzusunu. Zaten uzun yıllar değerli hocalarımızdan duyduğumuz için İsra ve Miraç hadisesini, yani gece yürüyüşü ve hemen ardından yükselişi ayrıntılarıyla sizlerle paylaşmayacağım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem oradan 5 vakit namaz ile indi. Miraç gecesinde birçok ilahi tecelli, hitaplar, iltifatlar yapıldı kendisine.
5 vakit namaz farz oldu. Cenab-ı Hak ilk önce her gün 50 vakit namazı farz kıldı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hatırlarsanız Musa aleyhisselama uğrayınca dönüşte Allahu Teala ümmetine neyi farz kıldı dedi. Efendimiz aleyhisselam 50 vakit namazı farz kıldı buyurdu. Bunun üzerine Musa aleyhisselam Rabbine dön ve eksiltmesi için niyazda bulun, ümmetin buna takat getiremez deyince yalvardı Allahu Teala'ya Efendimiz aleyhisselam. 10 vakit namaz indi. Her defasında Musa aleyhisselamın tekrar tekrar yanına geldi. Musa aleyhisselam yine dua et Allahu Teala'ya, ümmetin buna güç yetiremez deyince indi 5 vakit namaza kadar. O 5 vakit namazda farz oldu. Allahu Teala böylelikle o Miraç gecesinde insanlara ve cinlere bu hediyeyi vermiş oldu. Mekandan münezzeh olan Allahu Teala'nın kelamına ve kendisini görmeye mazhar olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evine geldi demiştik. Gördüklerini Kureyş'e haber verip anlatmak istedi. Ancak amcası Ebu Talib'in kızı Ümmü Hani ridasına yapıştı. Ne olur ne olur dedi, anlatma. Seni yalanlarlar, seni üzerler, kötülük yaparlar dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayır dedi, vallahi ben bunu anlatacağım. Halkın yanına varıp o Miraç hadisesini haber verdi. Herkes ilgiyle ve şaşkın halde dinliyor. Dediler, peki buna bir delilin var mıdır? Burada bir mucize daha gerçekleşecekti. Delilim şudur ki, filan oğulların devesine, filan vadide, filan yerde rastladım. Develerini kaçırmışlar arıyorlardı. Onları develerine doğru kılavuzladım ve Şam'a yöneldim. Sonra dönüşümde Dabhanan'a geldiğimde filan oğullarının kafilesine rastladım. Halkı uyuyordu. Onlara ait üstü örtülü su kabının örtüsünü açıp içindeki suyu içtim. Yine eskisi gibi üzerini örttüm. Başka bir delilim de şudur. Sizlere ait bir kafileye Ten'im yokuşunda rastladım. Önde karamtırak bir deve vardı. Üzerinde birisi siyah, öbürü alaca renkli iki çuval bulunuyordu dedi.
Dinleyenlerin bu mucizelere inanması için artık her şey tamamdı. Halk merak içinde süratle Seniye mevkiine çıktı. Gerçekten bir kafile geldi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin haber verdiği gibi önünde karamtırak bir deve vardı. Gelen diğer kafileye su dolu kaplarını sordular. Onlar da gerçekten su doldurup üzerine örttüklerini ama sabahleyin su kabına baktıklarında üzeri kendilerinin örtüldüğü gibi örtülü olduğunu ama suyun bittiğini söylediler. Müşrikler şaşırdılar, birbirlerine baktılar. Tıpkı dediği gibiymiş. Müşrikler haber verdiği Peygamber Efendimizin aleyhisselam diğer şeyleri de araştırdılar. Aynen dediği gibi olduğunu buldular. Buna rağmen yine öncekilerde olduğu gibi iman edip davasını tasdik etmediler. İsra ve Miraç mucizesini kabul etmemekle direnen o Kureyşli müşrikler, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bu hususta delil üzerine delil istiyorlardı. Birçoğu deveyle Mekke'den Şam'a gidiş bir ay, dönüş bir ay sürer. O oraya bir gecede nasıl gidip Mekke'ye döner dediler. İçlerinden o taraflara seyahat etmiş ve Mescid-i Aksa'yı görmüş olanlar Efendimiz Aleyhisselam'ın yanına geldiler. Mescid-i Aksa'yı biraz tarif edebilir misin? Dediler. Tabi, tarif edebilirim cevabını verdiler. Ayrıntılı bir şekilde o kadar çok anlattılar ki Mescid-i Aksa'yı, vallahi dediler, tas tamam birebir doğru tarif ettin. Bazıları inanmıyor, bazıları bu miraç haberiyle şaşırıp kalıyordu. Bazıları Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimizin yanına koştular. Ya Ebu Bekir dediler, arkadaşının işinden haberin var mı? Nedir? O bir gecede Beytül Makdis'e gittiğini, orada namaz kılıp Mekke'ye döndüğünü söyledi. Siz bunları ondan mı duydunuz dedi. Evet deyince Ebu Bekir radıyallahu anh, vallahi dedi, o söylediyse şeksiz, şüphesiz doğrudur. Siz buna hiç şaşmayın. Sonra kalktı, Efendimiz aleyhisselamın yanına gitti. Ya Resulallah, sen şu halka bu gece Beytül Makdis'e gittiğini söyledin mi? Evet buyurdular. O zaman doğru söylüyorsun. Senin Allah'ın peygamberi olduğuna şehadet ederim dedi.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bunun üzerine, "Ya Ebu Bekir, sen zaten sıddıksın" buyurdu. Ve işte o günden itibaren herkesin yalanladığı, böyle bir şey olmaz dediği günde Ebu Bekir radiyallahu anh Sıddık diye anılmaya başlandı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, Taiflilerin o insafsız ve adice hücum ve hakaretlerine hedef olduğunda ve Mekke'ye döndüğünde müşriklerin daha da şiddetli muhalefet ve eziyetleriyle karşı karşıya kaldığı halde İslam'ı tebliğ etmekten bir adım geri gitmedi. Aksine Taif dönüşü, İslam'a davet daha da hızlandı. Kabilelerle görüştü. Birçok kabilenin ileri gelenleri ayrı ayrı bahaneler ileri sürdüler, İslam'a girmekten uzak durdular. İçlerinde Müslüman olma arzusunu ishar edenler varsa da bunların İslam safına katılmalarına engel oluyorlardı. Müşriklere de gidiyordu Efendimiz. Onu adeta bir gölge gibi takip ediyorlardı arkasından. Kimlerle görüşüyorlarsa, hangi kabileyle görüşüyorsa müşrikler gidiyor, sakın inanmayın, o bir yalancıdır haşa diyorlardı. Her sene daha önceki programlarda aktarmaya çalıştığımız gibi bazı mevsimlerde panayırlar vardı. Bugünün fuarları gibi düşünün. Ürünler satılıyor vesaire, Ukaz, Mecenne, Zülmecaz panayırları vardı. Buraya gelen kabilelerle görüşmeyi, halkına Kur'an okuyup onları İslam'a davet etmeyi asla ihmal etmedi. Lakin bu şekilde İslam adına dolaşırken yine Ebu Leheb faktörü ortadaydı. O da ardından geziyordu. Haşa, o atalarının dininden döndü. Yalancıdır, yalanlar uyduruyor, buna kanmayın diyor. Kendisiyle temas etmesine diğer kabilelerin engel oluyordu. 11 sene geçmişti peygamberliğin gelmesinden sonra. Hac mevsimiydi.
Mekke'ye birçok yerden hacı namzedi gelmişti. Bunlar arasında Medine halkından bazı kimseler de vardı. Yine adeti olduğu üzere kabileler arasında dolaşıyor, İslam'a davet ediyordu. Akabe mevki yakınında 6 kişiden ibaret olan bu Medineli kafile rast geldi. Onlara, siz kimsiniz? Deyince, Hazreç kabilesindeniz dediler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Yahudilerin komşu ve müttefiklerinden misiniz? Deyince, evet dediler. Bunun üzerine, otursanız da sizinle biraz konuşsak olmaz mı? Buyurdu. Olur deyip oturdular. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, onları Allah'ın varlık ve birliğine, imana çağırdı. İbrahim suresinden bir bölüm okudu. Müslüman olun dedi. Onlar, Galip İbni Fihr evladından bir peygamber gelecek diye, kendi zamanının büyüklerinden hep işitirlermiş. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin 9. dedesi kim? Galip İbni Fihr. Onu tanırlarmış. Büyükleri, dedelerinin dedeleri belki de bir gün onlardan bir peygamber gelecek diye işitirlermiş. Bir de o zamanlar Yahudilerle iki kardeşten türemiş olan o Hazreç ve Evs kabileleri arasında bir kan davası var. Bu da bunda etkili olmuş ilk başta. Efendim, orada Müslüman olmuşlar. Kelime-i şehadet getirmişler. Buyurun biz de getirelim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Kaç kişi var? 6 kişi. Bu 6 kişi kabileleri tarafından hatırı sayılır, sevilen kimselermiş. Bu sebeple Medine'ye dönüp akrabalarına İslam'ı anlatmışlar. Onlar da Medine'de Müslüman olmuşlar. Ve bir hayli sayı artmış. Böylece Medine'ye İslam nurundan parıltılar götürme bahtiyarlığına bu 6 zat ermiş. İsimlerini hatırlayalım mı? Ebu Ümame Es'ad bin Zürare radiyallahu anh, Avf bin Haris radiyallahu anh, Rafi' bin Malik radiyallahu anh, Ukbe bin Amir radiyallahu anh, Cabir bin Abdullah bin Riyab radiyallahu anh.
Allahu Teala onlardan razı olsun. İşte böyle devam etti. Miladi 621 yılına geldik. Akabe mevkiinde İslamiyet'le şereflenen o altı Medineli bir sene sonra aynı yerde buluşacağız diye söz verdiler. Kimin huzurunda? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda. Bir sene geçti. Yine o hac mevsimi geldi. Sözlerinde durdular. İçlerinde bir sene önce İslam'la şereflenmiş bulunan o 6 kişinin de bulunduğu Medineli 12 kişilik bir kafile Mekke'den çıktı. Akabe denen küçük ve dar vadide bir gece vakti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle görüştü. Bu görüşme sonucunda kararlar alındı. Neydi onlar? Allah'a hiçbir şey eş ve ortak koşulmayacak, hırsızlık yapılmayacak, zina yapılmayacak, çocuklar öldürülmeyecek, kimseye iftira atılmayacak, hiçbir hayırlı işe karşı çıkılmayacak. Bu, İslam tarihinde ilk Akabe biatı olarak anılır. Hatta Akabe biatının yapıldığı yer tarihi bir eserdir. Akabe Mescidi diye orada bir mescit de vardır. Umre ve hacca gidenler bilirler. İşte bir söz verildi, biatleşildi. Biatta bulunanlar 12 kişiydi demiştik. İslam nuru böylelikle Medine'de parlamaya başladı. Bir müddet sonra Müslümanlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den kendilerine İslam adab ve erkanını öğretecek, Kur'an öğretecek öğretmenler göndermesini istediler. Konuşması düzgün, ilmi güzel, aynı zamanda güzel bir simaya sahip Mus'ab bin Umeyr radıyallahu anh'ı gönderdi. Esad bin Zürare Hazretleri, Medineli Müslümanların bir nevi o zaman önderliğini yapıyordu. Bu sebeple genç sahabe, Kur'an muallimi Mus'ab bin Umeyr radıyallahu anh Medine'ye gelince onun evinde kaldı. Artık bu ev, Müslümanların buluşmaları için bir merkez oluyordu. Mus'ab radıyallahu anh bizzat Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin talebesiydi. Zamanı, şartları çok iyi değerlendiriyordu, çok akıllıydı. Bütün gayret ve himmetini Medine'nin Müslüman olması, Medine'de İslam'ın yayılmasına verdi, çabaladı.
Birçok kişi Müslüman oldu onun vesilesiyle. Kısa zamanda İslamiyet Medine'de büyük bir ilerleme kaydetti. Öyle ki Evs ve Hazreç kabileleri içinde Beni Ümeyye bin Zeyd'in hanesinden başka İslam ve Kur'an nuruyla aydınlanmayan hiçbir ev kalmadı. Bir müddet sonra zaten o evde de İslam'ın nuru parlamaya başladı. Burada bitirelim, bununla yetinelim. İnşallah bir sonraki bölümde ikinci Akabe biatını sizlerle paylaşalım. Sayılar gitgide artacak. Müşrikler bu defa bu durumdan haberdar olacaklar. Bazı önlemler alacaklar. Medine'ye hicret yavaş yavaş gündeme gelecek. Müşriklerin ayrı ayrı heyecanları var. Bunları da inşallah sizlerle bir sonraki yani 9. bölümde paylaşalım, olur mu? Her birinize selam ve muhabbetlerimizi iletiyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salat-ı şerife okuyanlar, salavat-ı okuyanların hem bu dünyaları hem gerçek hayat olan ahiretleri hayrola buyurun. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve nebiyyina Muhammed. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü.